Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman. Bugün karşınıza Origin Online F G W ile geldim. Guild'den arkadaşlarım, kardeşlerimle birlikte geldim. Atakan var, namı değer D T V, Yavuz Selim var, Punagaba, Let Me Tank, Salih Hocam. Her, hepimiz buradayız. Kendim de buradayım. Kendimi Guild'e alamadım. <laughs> Guild'den çıktığım için ceza yemişim. Ondan dolayı bir hafta bir süresi var sanırım. O bir hafta süreyi bekledikten sonra kendimi de alacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk F G W deneyimimiz sizlerle. Buyursunlar. Evet arkadaşlar, bu noktadan başladık, çıktık, böyle dolanacak. Ben size detaylı şekilde nerede ne var, nasıldır, nedir, ne değil her şeyi göstereceğim. Siz meraklanmayın. altı K hasarımız var bu arada. Çok zevk alıyorum şu an oyundan. Silahımıza artı üç bastım. <laughs> Artı üç zaten çok zor basılan bir şey değil arkadaşlar. Artı üç garanti. Artı beş ve sonrası önemli olan. Uzaktan uzaktan çalışalım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz noktadayız. sekiz K mı vuruyorum ben şu an? Evet, sekiz K vuruyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ikinci bölümümüze geldik. Daha Unique'le karşılaşmadık. Unique'le karşılaşınca sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk Unique'imizi gösterirken canını yarıya aldık <laughs> arkadaşlarım. Seri gidiyoruz, seri iyiyiz. Şu an tam şu bölgedeyiz. Yaratıkları temizledik. Unique'imizi attı bize. Bakalım neler çıkacak. Bekliyoruz. Bu arada ince bir detay geçeyim arkadaşlar. Unique'lerde son öldürenin bu gördüğünüz berzek kısmı fullenir, dolar. Ondan dolayı arkadaşlarınızla beraber ya da benimle beraber girerseniz aklınızda bulunsun. Zerkiniz doluysa son vuruşu yapmayın. Zerki olmayan arkadaşlarınıza zerk gitmesi açısından sizin için bence çok daha iyi olur böyle bir şey yapmanız.
Şu an arkadaşlar on dördüncü dakikamızdayız. Girdik, on dört dakika oldu. Heyecandan, heyecandan bir haller oldu bana. Evet. Kamp ikiye ulaştık arkadaşlar. Buradaki yaratıkları temizledikten sonra artık yavaş yavaş unique'imiz, ikinci unique'imiz çıkacak. Evet. İkinci unique'imiz çıktı arkadaşlar. İkinci unique'imiz hazır. Burası bu yeri arkadaşlarım. Sizlere burayı gösterelim. Burada tam bu noktada canavar bug'a giriyor ve size vurmuyor. Buraya getirebilirseniz yaratığı hiçbir sıkıntı olmaz. Burada bug'da kesersiniz onu rahatlıkla. Hızlı eritiyoruz bu arada. Güzel damage'imiz var. Güzel güzel. Ben biraz geride tutayım. Durayım. Atla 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 atla.
Buga sokmayın bizi. Bu ne? Bilmiyorum. Bunun ileriki seviyelerinde arkadaşlar harita değişecek. Karlı bir harita var. O da çok güzel bir haritadır. Ona da geçecek, görecek, bakacak. Bunu öldürmemiz lazım bir an önce. Öldü. Kritikalimiz çok güzel bu arada. Silahımızda kritikal olmamasına rağmen üç atışımızdan biri üç atışımızdan biri arkadaşlar kritikal. Bu çok güzel bir şey. Çok seviyorum ya. Ne o? Evet arkadaşlar, ilk kutumuz açıldı ve içinden her zaman olduğu gibi boş iki yüz gold çıktı. Bir şey değil, daha yolumuz çok uzun. Daha çok günler var göreceğimiz. Buradan gelip buraya kadar üçe doğru gidecek arkadaşlar. Ekip güzel olunca arkadaşlar F G W'yi dönmesi de hem zevkli hem kolay oluyor. Ekip çok önemli. Yani kiminle girdiğiniz çok önemli. Bir tane tank, bir tane atak mutlaka olması lazım. Bir de resciniz olması lazım, klerik. Köpeğimiz bu arada elli altı seviye oldu. Sanırım elli beşti girdiğimizde, dikkat etmedim ama. Sanırım elli beşti. Evet arkadaşlar, ikinci unique'imize geldik. Gözünüz aydın, hayırlı ve de uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, ikinci ünümüze geldik. İkinci ünümüzün çıkma bölgesi tam olarak şurası. Kamp ikinin hemen altı. Bakalım. İnşallah güzel bir şeyler verir. Gel. Gel. Ölmedim. Hayattayım. Bunu alır mıyız? Aldık. Güzel. Buna vurayım ben bir tane güzel. Güzel güzel alışıyoruz arkadaşlar. Isınıyoruz. Evet arkadaşlar, unique'imizi ortaya aldık. <laughs> Ezim ezim ettik onu. Ezildi. Gücümüz altında ezildi. Bana gelme, bana gelme. Bana gelme, bana gelme. Evet arkadaşlar. Ben biraz geri çekileyim. Zevki ihtiyacı olan arkadaşlarımız olsun. Evet. Hayır hayır hayır. Vurma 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 vurma. Aynen. Bakalım neler düşürecekler bize. Bakalım. Hiçbir şey yok. Şey değil, buna da şükür. Bu şeyleri hiç sevmiyorum ben, yaratıklar ya. Çok fazla hasarları var. Karşı atak vurduğu için bunlar. Direkt karşısına vurduğu için arka, bir, bir kişi tankladığında da siz arkasından vurursunuz. Size hiçbir hasar gelmez arkadaşlar. Bu küçük dol, dollarda. Evet, üçüncü yönümüze geldik. Üçüncü yönümüz de burada. Önce yaratıkları temizleseydik ya. Önce yaratıkları mı temizleseydik acaba? Neyse ben bununla bir, bir iki el ateş edeyim bakayım belki. Oo, sekiz yüz kırk tane. Evet.
Critical yedik. Evet arkadaşlar, üçüncü boss'umuz da ölmek üzere. Bakalım güzel bir şeyler atacak mı bizlere. Ben geri çıkayım, geri çıkayım. Evet. Kampüsteki envimiz çıkmış arkadaşlar. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Son bölümümüze geldik. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Vatana millete hayırlı olsun. Bakalım neler çıkacak. Çok mutlu ve heyecanlıyım şu an. İnşallah bana çıkmasa bile arkadaşlarıma güzel şeyler çıksın. Yani birimize güzel bir şeyler çıksın en azından. Köpeğime bir daha vurma. İşte arkadaşlar. Sonuncu çirkin unique'imiz burada. Zerki açınca kaç vuracağımı çok merak ediyorum bu arada. Zerki bir açsam mı ben acaba ya? Bana niye döndü bu? Bu kadar adam varken niye bana döndün sen ya? Evet arkadaşlar, zerkimizi açtık. on iki ile başladık. on dokuz. Allah Allah. Güzel hasarımız var şu an arkadaşlar. on iki bin. Hadi böyle güzel bir yirmi kritikal be. yirmi yazsın orada. Hadi golda inanıyoruz. Evet. Hadi be. Tutmadı. Kritikal oranı düşük silahın. Sıfır şu an. Hadi be. Kritikal tutsan var ya.
on yedi bin. Güzel. on dokuz. Güzel hatamız var şu an arkadaşlar. Ölmeyin, ölmeyin. Berserk varken ölmeyin. Hadi be. Şu an arkadaşlar bu Dragon Soul Arrow var ya, bizim hayatımızı kurtaran o şu an. Bu çok önemli bir skill bence arkadaşlar. Özellikle bu tarz bir yerde çok önemli bir skill. Sizin atağınızı ne kadar uzaktan yapacağınızı söylüyor bu. Bizim dört metre increase, hemen ondan yerini de göstereyim sizlere. Bu arkadaşlar. Bu kesinlikle olmazsa olmazı bence unique'lerde, özellikle böyle mekanlarda kestiğinizde intseniz, int bow oynuyorsanız çok önemli bence. Bakın ne kadar uzaktayım. Wizzard dibinde şu an. Ben ne kadar uzaktayım bakın. Dönse de bana atak yapamaz şu an. Şu an elli beşinci dakika. Atıyor, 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 atıyor sanırım. Atıyor mu? Çok korkuyorum. Burada bütün çarları yatırsa attı, attı, attı. Kaç, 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 kaç. Bunları bir alalım. Attı arkadaşlar moblarını. Bunları bir alalım hızlı hızlı. Ben bir body spell basayım. Evet. Şu an büyük çoğunlukla hallettik arkadaşlar. Bir de ben bunu da temizleyeyim. Öldün çık. Gelin buraya, gelin buraya. Gelin buradan alalım. Evet, şimdi burada bug'a girecekler arkadaşlar.
Burada bunlar çok kolay. Bunları bug'a soktuk. Burada hemen göstereyim bug sokma yerimizi de. Tam nokta olarak burası. Ben alırsam iyi olur. Sonuncu şeye sağlam gireriz. Kim aldı? Bana gelmedi. Bir şey değil, sıkıntı yok. Takım oyunu. Herkes aynı şekilde. Ben de zerk alsaydım Salih hocamla burada açardık ama bir şey değil. Sıkıntı yok. Buradan devam edelim. Bu ne? Git. Geri gel, geri gel, ölürüz. Geri gel. Bu arada parti seviyeleri arkadaşlar. altmış altı, altmış altı, altmış yedi, altmış beşmiş. Şu an levellerimiz bu şekilde. <clears throat> bir saat bir dakika oldu an itibariyle. <clears throat> Girdiğimiz anda kaydı başlattım. Sizlerle beraber zaten gördüğünüz girdiğimiz anı. O an kaydı başlattım. Bakalım neler düşecek, neler çıkacak. İnşallah güzel şeyler çıkar. Herkes mutlu olur umarım. Herkesi tatmin eden şeyler çıkar umarım. Niye bana dönüyor bu unique sürekli ya? Hadi ama. Bombayla bitirelim. Ne çıktı? İşte. Puppet attı, atmış bir tane arkadaşlar. İki tane puppet attı. Puppet'i de size nasıl göstereyim? Hmm. Bir dakika bakalım. Puppet bizde yok. Puppet'i alabiliriz aslında.
Heh. Yavuz Selim kardeşimiz pupeti verdi bize. Biz de çıkalım. Sizlerle beraber hemen Collection Book'tan basalım şeyimizi, pupetimizi. Siz de bir görün. Dördüncümüz de açıldı arkadaşlar. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizlere keyifli bir F G W videosu çıkartabilmişimdir. Kardeşlerim burada yanımızda. Bir tane altmış sekiz yüzük çıktı dediğimiz gibi. Başka ne çıkmıştı? İki tane pupet çıkmıştı. Birini bana verdi kardeşimiz, Yavuz Selim kardeşimiz. Onu ben bastım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.